Değil mi Muharrem?
Evet.
Evet. İniyoruz aşağı, tamam mı? Şu...
Ölüyoruz.
Yok lan, o kadar değil. Ölmeyiz ya.
Aa Zaba.
Abi
Bu hangi map?
Şey ya.
Kendi.
Neydi lan? Weekend'i.
Ben de diyorum Zaba gelmiş.
Hadi atla.
Ne, nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ya, işaretledim mi? Söylesene abi.
Yok yok lan, ben işaretlemedim diye işaretledim. Canım benim. Hatırla bak, ta yolun sonuna işaretledim. Baktım kimse işaretlemiyor. Dedim bunlardan bir hayır yok.
He Recep abi.
Hı.
Sen bana oynuyorsun ha.
Ne oynuyor?
Kaçtır iş senin işaretlediğin yere gidiyorum bak kaçtır.
Yok ben Remzi'nin işaretini görmüyorum. Sarı ya. Sarı olduğu için gözükmüyor. Oğlum siz rengini değiştir ya.
Öyle bir şey yok.
Turuncu yap, pembe yap, mavi yap.
Ne vereyim abime başka var mı? Siyah, la- mor, pembe.
Ama şey kan rengi. Var mı? Hı?
Var, var.
Ay. Şimdi bulutu görünce diğer haritayı oynamadığıma pişman olmam umarım.
Sen kaçında?
E ben burada kaldım.
Aldın.
Nerede kaldı?
He. Binanın çatısında.
Aa, nasıl?
Ne? İnemiyor mu aşağı?
<laughs> Yok artık.
A Aşağı inmeye yer yok.
Atla. <laughs>
O zaman gel yakala beni.
Yani
Neredesin sen? Tepemde misin lan? Aa, tepemdeymiş harbi. Ne tarafa atlıyorum, bana atlanı alayım.
kucağına atla.
Oh kafam. İyi mi? Dur. Bak.
Allah!
Tuttum Allah.
Recep abi adamı tutamıyorsun. Ta kaç metre yüksekten atlayan adam.
Oğlum ben o adamı oradan tutmaya kalksam elim götümden çıkar lan arkadan. İkimiz de düşüyormuşuz bir de. <laughs> Derken. He?
Hı. Olur mu olur şaşırmam abi.
P U B G bu her şey beklenir. <laughs>
Evet, kafasına düştü diye takım arkadaşını öldürmeden.
Seviye iki yelek var ama.
Ondan sonra onun adı da gerçekçilik olur.
Yukarı çıkış var mı lan bunda? Tepelere. Tepecik tepecik. Hmm. Hmm.
Yukarıdan gelen biri olarak hiç tavsiye etmiyorum Recep abi.
Niye? Ha. <laughs> Yanlış mermiler attım lan. What the fuck? Ben ne attım ya? G otuz altıyı niye attım ki onu anlamadım.
Belli var.
Ne var? Buradan aşağı atlarsam abi ölürüm ben. Ben.
Belli.
Biz ee, normal sıradan her zamanki usulle inelim. Bu arada Emir buraya M dördün spawn olmasını bir anda ne olarak düşünüyorsun abi? Birden spawn oldu.
Oyun gelişiyor.
Hani hı.
Şey, burada A K var, S L R var.
Yani bir şey diyemeyeceğim bu konuda. Çöpçü olduğu için. Her an her şeyi yapabilir.
Yani bir anda spawn olması
Ne, bence üstüne C dört düşmediğine şükret.
Yok artık.
ama ama üstüme sen düştün. Bu gerçek.
Karla M yirmi dört yan yana. S L R, A K.
Biz de oyuna
Buraya giren fullendi.
biz oyuna kızdık, oyun Muharrem'e güldü. dört x var, isteyen var mı?
Ben.
Sen mi istiyorsun? Heh.
Evet.
Ucum Muharrem'e.
Bak ben oyuna kızmadım. Bana her şeyi verdi. Kask var buradaki.
Oyuncum, canım, gücüm, seni seviyorum ben. Hem siktir git lan diyorum.
Öyle bir şey yok.
Demin dünyanın lafını ettim. Siktir. Buradan.
Sen misin benim mefime küfür eden? Gel.
Nerede lan dediğin şeyler? Mesalar mesalar bir şeyler bir şeyler diyordun.
O diğer evdeydi.
Yere.
Hı. altı x var burada.
Göklere düştü feryadım. Ahım. Aha. He, buldum. Buldum. Yavşağımı yavşak.
Ay. Seviye üç yeleği de verdim. Aa, çantam bir. Helal.
Oo.
Burada var abi.
Remzi'ye bak sen ya.
Devamı nerede bilmiyorum.
Ne?
Devamı nerede bilmiyorum.
Ben de buradan aşağı. Kar sıktı biri.
Ben.
Oğlum niye demiyorsunuz buradan aşağı uçurum abi atlama diye. Az daha aşağı atlıyordum biliyor musun? Para sümüğü gibi yapışacaktım.
A C böyle böyle olmuyor ha.
Nasıl?
Bütün killeri alıyor.
Te- tek başına kapışıyorum burada. Söylemiyor.
Ya yok. Başka bir şeyle ilgileniyordum zaten.
Ama olmuyor. Olmuyor.
Gökten düştüler. Gökten.
Spam, spam mı oldu yoksa?
Bilmiyorum. Bot da olabilir. Ama o ikinci arkadaki bot değildi.
beş yüz tane dikey var burada.
Senin bir uykun gelmiş gibi.
Yok ya, moralimi bozdular.
Kim bozdu?
Siktir et. Aa, adamı gördüm, köprüye koştu. Bunlar bot değilmiş ya.
Köprü?
Eminim. Hı hı. Şu köprüden koşuyordu karşıya.
Vay götten bacakta vay. Keyfe gidiyorlar onlar o zaman.
Yani bir ihtimal.
Of, çok fena başım ağrıyor.
Sev- Seviye iki çanta görürseniz alırım ha. Tam buldum.
Ay oğlum niye demiyorsunuz abi? Kafan mıncık gibi açık. Geziyorsun diye. Niye demiyorsunuz?
Önümde fight çıktı.
Oğlum kaskım yokmuş tam. What the fuck? Aa iyi, iki level gördüm. Şükür. Birini çabuk öldürdü yalnız. O bot değil o zaman.
Tam köprüdeler mi?
Yok, köprü boş.
Karşı tarafta.
Ha yakınmış lan safe.
Tam ses alamadım bu arada. Yani infom yok, görmedim de. Abi bir tanesi şu yolda gördüm.
Ha.
Şu tarafta.
Burada G otuz altı ile birini öldürdü o ya.
Tam benim tarafta yani.
Birden
Ay Red Zone'a sokayım ya. Bu ne böyle ya? Ses kas tutmuyor.
Belki şu öndeki evlere gitmişlerdir. Şuradaki.
aynı bu buzda kayar gibi kayacağım hepsini. Hadi oğlum. Hadi. Aman oğlum çocuğu götüne nos mu taktı, ne yaptı? Kayboldu lan. Bizim önümüzü falan mı kesmeye çalıştı? Olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Belki koç taş ya şey. Yürek yedi. Olamaz mı? Oha. Biri kıçında dinamit patlattı.
Dinamit patlatsa yine iyi. C dört patlattı.
Yalnız
İki kask var bak burada. Oldu ya.
Bunlar yukarı çıkmış bence.
bana burası biraz garip geldi ya.
Tamam sen çıkma bari.
Yukarı ne çıkacak? O kadar delirmedim ya.
Sola atacak yüzde yetmiş.
Uç vereydin ya.
Zaten yukarı çıksam ben dezavantajlı olurum.
Abi bu nasıl bir safe arkadaş?
Seviye üç yelek var lan burada. İsteyen alsın.
Var bende.
Herkeste seviye üç varmış aman koyayım.
Araba duruyor.
Emir o Emir. Bu evin içinde Emir. Alt katta hemen girdiğin gibi.
Thanks.
Lan ben buradan o sesi nasıl aldım? What the fuck are you doing? Çok ince bir ses aldım ama aldım.
Arabanın osuruk sesiydi o. Motordan fazla çıkıyor bilmiyor musun?
Yan biri kırık var burada biri olabilir.
Baktım da görmedim ya.
Burası ne lan, villa mı? Yok. Po, pot po neydi lan o? Pot wasp mı ne?
Podvosto.
Amına kodum okuyamadım.
Nereye gidiyoruz?
Podvosto'ya doğru gider.
Bırak lan arabayı bırak.
Demek çocuklara özel videolarda yorum olmuyor ha Emir.
Aynen.
İlginç.
Manyak ya. Arabayla cart diye girdi ya. Bir de korna basıyor. O sen nasıl bir psikopatsın?
Ah, hapşınamadım ya.
Yerli usul.
O zaman onun farkındayım zaten. Diğerlerden başkası yapmaz onu da.
Sen miydin lan o? Yakındaymış gibi geldi ses. Ab Abbey var ya yukarıda, Abbey. Oradan birileri gelecek. Abbeyler gelecek oradan.
Yakın tutuyorlar.
Ne sıkıyorlar?
Şehrin ucu herhalde.
Hop. Hop. Bidi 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 bidi.
Aldık satırı. Allah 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 Allah. Sen satırla ben yumrukla. Eski usul.
Aynen ya.
Ya amına kodumun çocuğu. Bırakın beni. Fine. Fine money. Şu kavgalarda en çok duyduğum kelimelerden biri ne sizce? Tahmin edin hadi. Kavga ettiniz mi?
yüz
Çok.
Amına koyuyorum.
kırkta
Yok. Küfür değil.
yüz kırk iki kişi.
Ben onları göremiyorum ya.
Ha gördüm yüz yirmi beş. Araba. S E. bir yedi. Yeri de bir yedi. Ağaçta.
Ağaçtaki eşat yedi bu arada.
Şuradaki eve çekildiler.
Göklere. Arkamız gelebilir bu arada. Ben pek işkillendim.
Kulübede bir tanesi yedi benden. Kit basıyor.
Oy.
Kulübe mi düştü?
Evet.
Ne koydum? Nereye düştü?
İşaretli iki. Sarı.
yüz yirmi beşte iki kişi kaya. İkisi de yedi.
Ah başka. Koşuyor koşuyor. Kulübe dediğim burası mı?
Sarı işaret işte. Onların şu şuraya doğru oynayalım ya bence.
Kulübe
Yok.
Hadi oynayalım.
arkası gidiyorlar. yüz yirmi beş.
Biraz da sık, biraz daha sıkışacağız.
Yok mu? Önünüze geçiyorlar yalnız. Sol tarafa geçti hepsi. Ee, yüz yüz tarafına geçtiler.
Evet.
Bilginiz olsun.
Daha mı solda oynayalım?
Senin önünde biri var. O şeyin içinde, kulübenin içinde.
Arkam sıkıyor. Kimi düşürdün?
O arkandakileri. Sana sıkanları düşürdüm arkadan. Arkamızdan da birileri sıkıyor. En arkadan. Arada kaldık ya.
Gel gel şu evlere bir oynayalım da.
Bunlar kaçıyorlar. Arkamdan biri sıktı bana.
Kulübe düştü. Allah kahretsin. Aklım çıktı ya.
Biri öldü orada. Tek de öldü, hepsi ölmüş olabilir.
Yok evde bir evden biri sıkıyordu ne, e, neye Gördün mü onu sen? Evden sıkanı. Bana sıkıyor.
Evdekini öldürdüm ben. Alt kattaydı şimdi.
Bana bana sıkanı mı?
Artık bilmiyorum hanginize sıkıyorduysa. Ama geldiğimiz taraf olabilir bu arada. Oradan ses.
Bu, bu önümüzden buraya koşuyorlardı demin. S V tarafından. Ben birini düşürdüm orada. Bu tarafa gelecekler yani. Ama tepeye de çıkmış olabilirler, bilmiyorum. Ben orada birini düşürdüm abi. Mermi var mıydı onlarda ya?
Bakmadım.
Birinde vardı. Kulübede öl- öldürdüm birini. Onda vardı.
Kulübe? Hangi kulübe?
Bu girdiğinde var.
Ha gördüm. Gördüm gördüm. Tamam. Bunu takalım abi. Bunu tak. Şunu al. Gerçek yedi altmış iki. Al.
Safe oynayalım hadi.
Tamam. altı x falan olaydı iyiydi ya. Neyse hadi gidelim.
Koş koş koş.
Uzak mı safe?
Niye?
Önümüzde önü ne oldu lan? Oyunda önümüzde birileri var yalnız söyleyeyim. Ama o gittiğiniz yerden ben birini düşürdüm. Sıkıyor bak.
Bir dakika.
Aynen.
Araca geleceksin mi? Hı?
Yürü yürü. Sıkıyorlar yalnız. Çok durma durma öleceğiz.
Evde. Üst katta.
Tam gittiğin yerdeler. Emir. Burada dursaydın keşke.
İşte evdeki.
Solda açıktalar var.
Cam kırıldı.
Burada açıktan birileri sıkıyordu ya.
Evde evde.
Üç kişi bunlar. Sıktı.
Aa atamadım, bombayı atamadım.
Üst kat.
Çatıya mı çıktı lan?
Orta evde olabilir.
Sağdan sıkıyorlar. Sağa göstermeyin.
Molotof.
Evdeyim ben.
Aa.
Ay ama yak yaktı beni.
Beni de yaktı ya.
Heal'lanıyorum.
Ben de.
Üst katta.
Bomba atayım mı ya diyeceğim ama bomba yok ki.
Arkamız gelebilir ya.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Kaldırıyorlar sürekli birbirlerini. İşte öldü beni bir düşürdü.
Hepsi öldü. Arkadan, arkadan sıktılar.
Arkamız geliyor.
Bize mi sıktı o? Üst kattan görürüz ya. altı x buldum sonunda ya. Ananı avradını.
Castle'dan sıkıyor.
Ben de diyorum niye hiçbir şey alamadım.
Oğlum ne oluyor lan? Araya aldılar beni. Evde yalnız bir aradayız. Burada bomba bomba gelirse ölürüz bak. Arkamızdan sıkanlar nerede?
Castle'dan sıkıyormuş.
Ben ses duydum ama. Seyfe. Onlara gideceğiz mecbur. Çok açıktayız ya.
Boost.
Soldan gitsek en soldan. Ha?
Olur olur.
Fazla boost olan var mı?
Fazla soldan gitme. Dört tane enerjim var.
Attım. Üç tane attım buraya. Ağrı kesici.
Tamam eyvallah yeter.
Ben adamı gördüm sağ üstte.
Vurma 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 vurma.
İşa işaretledim. Tamam işaretledim, sakin ol.
Seyfe girmeden vurmayalım. Sonra düştük mü arkaya dönmek zorunda kalıyoruz. Görünmeyelim yeter. Sağımızda da birileri var. En sağda. Bu saatten sonra istediğinize vurabilirsiniz.
Sağ boş ver. Sağ alan. Solumuza doğru oynayalım. Alan dibinde.
Solda birileri vardı. Remzi işaretledi.
Cover'ız burada. East. Koşuyor.
Arkamız var ama.
bir yedi. Düştü bir. Tepe. Tepenin arkasında kaldı.
Göremiyorum. Kulübeden mi sıkıyor?
Çok önümde direkt.
Kulübeden sıkıyor ya.
Evler dolu olabilir bak dikkat.
Tamam.
Abi U M P bilmiyorum ya. Sikeceğim şimdi.
Orada durma, orada durma. Or- Tamam sizi görmüyor gerçi.
Adam U M P oynuyor.
Ağrı kesici enerji falan var bak bunda Muharrem. İstiyorsan alalım.
Aldım aldım.
Ben de bomba alayım ben, garanti olsun. Tamam, safe'deyiz ya. İyiyiz, iyiyiz. Bu oyunu alalım hadi. Aa gördüm tepede. yüz doksan beş. yüz seksen. Bana sıktı. Yukarıdan. Açıyoruz onlara. Göstermeyin.
Tepeyi alıyorum ben. Burası cover bak burası. Burası iyi abi.
Evler var değil mi?
Düştü.
Nerede?
Salt. Tepe.
Evler var. Yo.
Yukarıdan sıkıyor ya tepeden. Seyfe iniyor bak, aşağı iniyor. Karlı karlı adam var, vurdum bir tane.
Kaskınız yoksa bak burada var.
Yukarıdalar ya tepede.
Seyfe, seyfe doğru oynuyor.
Tamam, yukarıdakiler kapışıyor onlarla. Aşağıdakilerle. En sağ altta da var bak, köprünün orada.
Önümüz var.
Köprünün altından mı sıkıyor? Sağ tarafından
Bilmiyorum.
Göremiyorum ben.
sıkıyor. Köprünün sağ tarafından sıkıyor. Sağ alt kısmından. Dikkat et. Orada.
Kaya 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 köprü.
Gördüm.
Biraz aşağı ineyim mi?
Aşağı indi. Köprünün altına indi.
Gelin ben basalım, dört kişiyiz.
Açılıyorum. Açıldı. Bir tane daha var, yukarı gitti. Oradan.
Tamam burası iyi bak. Burayı bırakma.
Aynı yerde şu an. Aynen.
Smoke'talar. yüz yetmiş beş karşıda.
Aşağıya smokladı o. Bana sıkıyor. Ben çok açıktayım. Kaçıyorum geri. A A R den şey deneyeceğim ona.
Şurada. Düştü.
Helal.
Bomba var mı var?
Smokladı, aşağı yol yaptı kendine. Aşağı indi. Direğin oraya indi bak. Aşağıdaki direk var ya. Sözde
Karşı yolda var. Ha. Tamam, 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 bakalım.
aşağı karşıya geçmiş biri.
Kaldırdı ya. Bir body yedi. Bir daha yedi.
Nerede?
Yukarıda ağaçlarda hala.
Se- safe dışı mı o?
Yandım amına.
Aşağısı var. Safe geliyor. Dikkat edin.
Tamam oynayalım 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 direkt oynayalım.
İki kişi iki kişi hemen onlar. Dikkat edin, bize gelmiş olabilirler.
Kitleyim şu anda.
Tamam. Bize doğru oynayabilirler. Yaklaşın. Aşağıda kayaların oradaydılar. En aşağıda. Bak şu.
Birlikte kalın.
Bak bak orada hala. Hala orada. Bombalayın orayı. Ben bombalıyorum.
Bombam yok benim. Bomba.
A- atıyorum ben bombayı. İnşallah yetişir.
Bir yedi.
Bomba geldi.
Biri yakın olabilir.
Köprü altı olabilir biri. Dikkat et. Hadi oradan be. Gel yaklaş yaklaş.
Bir dakika.
Tut abi sen onu. Diğer adam gelmeden. Arkalayıp. Sen oynuyorsun be.
Ya.
<laughs> Aslanım benim.
Ya.
Dördümüz de ayaktayız abi. İşte bu ya. Video çıktı. Amına koyayım.
Ben yarım ayaktayım.
Güzel güzel. Güzel maçtı.
sekiz kill.
Belki. Güzel oyundu.
Altı.
Bende çok yok ya. İki var ama güzel kombinasyonu. Çatışmaları iyiydi yani.
Al bana ne bana ne. Ben on bir vurmuş. on diyecek beni.
<laughs>
Almayacağım yine.
Bolcan abi.
Ama nasıl oynadım? Tam takım oyunu oynadık ha. Bu sefer.
Ama ne dedim ben?